Bir cimri tanıdığı olan var mı? Değişik bir anı, buyurun.
Merhabalar Can ben. Ee, benim bir tane arkadaşım var. İsmini de vermek istiyorum buradan, Ersin. Ee, kendisiyle yemeğe gidiyoruz mesela. Ee, çok aç oluyoruz akşamları. Söyleme sahip Adana falan yiyoruz. Ee, ben mesela çok aç olduğum zaman bir buçuk söylerim. Ona da derim ki oğlum bir buçuk söyle bak diye doymazsın sen. Yok der, doyarım der. Ondan sonra lavaşın arasına kısırı koyuyor. Mesela.
Adana isteyince yanına kısır mı veriyorlar?
Kısır derken bulgurla ikisi bulgur ya karıştırdım. <laughs> Ee, içine mesela lavaşın içine onu koyuyor.
Evet.
Mesela şeye gidelim diyorum ben. ben...
İnşallah sardığı da lavaştır bu arada yani.
<laughs> Yani onu bilemeyeceğim artık, lavaş dürüme ne bulsa alıyor. <laughs> Ee, daha başka mesela steak, steakhouse'lar var biliyorsunuz. Steakhouse. Etçi yani, etçi, etçi değil.
Sakin, yavaş yavaş söyleyin. Hızlı söyleyince başka bir anlama geliyor.
Doğru, yavaş söyleyeyim, anlamayanlar olabilir. Steakhouse.
Bir ara çok kötü yerlere gidiyoruz zannettim.
Yok. <laughs> Estağfurullah. Ee, oraya gidiyoruz. Diyorum ki ben mesela etler pahalı olur, şeyler daha ucuz olur. Köfte tarzı ürünler. Ben diyorum ki et yiyelim. O diyor ki yok köfte yiyelim. Ben diyorum ki kola içelim, yok o su içelim. Yani bu şekilde bir anım onunla birazcık cimri.
Hep böyle yani.
Genelde böyle. Artık tutumlu mu cimri mi ona ben karar veremedim. Ben de biraz elim açığımdır. Ben de sürekli gezelim edelim, ver yapalım.
O sizi iyi bulmuş.
<laughs> Yalıyor mu diyorsunuz?
Estağfurullah. Öyle. Ben hiçbir şey demedim. İyi bulmuş ya. İyi bir arkadaşa benziyorsun.
Şaka şaka yapıyorum.
Evet.
Yani bu şekilde var maalesef.
Tamam. O etçilere gidince de artık onlara etçi diye <laughs> seslenelim ki kimse mağdur olmasın.
Bundan sonra ben de o kelimeyi söylemeyeceğim zaten, yanlış anlaşıldı. Mikrofonda oldu.
Kimse mağdur olmasın efendim. Evet. Şimdi bizim bir Cimri abimiz var. Ee, biliyor musunuz bilmiyorum. Görünce zaten hatırlarsınız. O Cimri abimizin özel hastaneyle sınavını izleyeceğiz efendim. Maalesef özel hastaneye düşüyorlar ve bir masraf var. Bakalım bizim Cimri abimiz bu durumun altından nasıl kalkacak, izleyelim. Buyurun.
Ay. Ah bu haller, ah başımıza gelenler.
Ah be anneciğim be, ah be. Düz yolda yani takla atıp çöp konteynerine girmeyi nasıl başardın?
Ya bir de kadınlar araba kullanamıyor derler.
Onun nasıl taktın o serumu öyle?
Ha?
O serumu ha mı?
Ha, serum takılıyor öyle ya.
O <laughs> sargının içine koydun mu iyileştiriyor diyorsun.
Ha. İyice sıkınca.
Hop.
Oo, olaylar olaylar.
<laughs> Kafayı. Yeter, rahat mısın?
Ha?
Anasına bak, oğluna al.
Rahat mısın?
Ha, çok. İster misiniz gelmek yerime?
Nereye efendim?
Şuraya.
Hoş geldin. Hoş geldin. Ne bakıyorsun oğlum oraya?
Yaratığa baktım.
Orada mı? Orada mı?
Bütün yaz tedaviye gittim, yine olmadı.
<laughs> Nasıl bir tedavisi var bunun?
Ha, sanayiye gittim, hava kaçırıyormuşum.
<laughs>
Çok geç dediler.
Havamı kaçırıyor musun?
Ha, gülerken.
Evet.
Heh.
Ah be anneciğim, düz yolda gidip de takla atıp çöp konteynerine girmeyi nasıl başardın?
Bir de kadınlar araba kullanamıyor derler. Şoförüm diyen yapamaz bu kadar hareketi, yemin ediyorum. Oo, hastane yemeği alırım bir dal.
Hep kadın şoförleri suçlayın emi oğlum. Hep kadın şoförler suçlu. Asıl o suçlu olan o babanız, o pinti, o cimri, o akılsız, o pis pis. Ah başıma gelenler, ah!
Ya anne, ne alakası var şimdi?
Ha.
Tamam, babam biraz cimridir. Yani babam bayağı cimridir ama bu konuda onun ne suçu var acaba?
Yavrum, arabaya L P G yerine piknik tüpü takmış. Yalnız çocuklar bir şey diyeyim mi? Şş, sistem acayip çalışıyor be. Araba nasıl gidiyor biliyor musun? Herkes hayran kaldı. Her durakta duruyorum. Fotoğraf çekiniyorlar arabayla. Ben de gaza geldim. O bir basıyorum otobanda. Nasılım biliyor musun? Deli fişek böyle falan gidiyorum. Tüp bitti.
Ya.
Ben de girdim bariyerlere. Ne yapayım?
Anne sen daha önce Susam Sokağı'nda oynamış mıydın? Sen sağlıklıyken daha az hareket ediyordun buraya. İyi de sen bizim arabamızın huyunu suyunu bilmiyor musun? Bozuk alındığından beri babam yaptırmıyor ki. Bak bu halime bak. Yıllardır ite ite kas yaptım.
Kasma abi. Sen kasma abicim. Hani bazı hayvanlar tek hücreli ya, sen de tek organlısın, o da mide.
Sen sus kız.
Yavrum, araba bozuk değil. Babanız bozuk, babanız. Ya geçenlerde dayınızı araba bozuk ittirin vurduralım diye... dayını ta Beşiktaş'tan Bostancı'ya ittirerek arabayı vurdura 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 gelmiş. Bu nasıl bir şey ya? Bana bak, nerede bu adam? Bak saatlerdir ben böyle hurdaya döndüm, gelmiyor hala.
Sen ben bayılsam mı acaba? Çok hareket ediyorsun.
Aradım anne, aradım. Koşuyorum kızım, oksijenimi boşa harcatma dedi.
Allah'ım ben burada ne hale gelmişim? Adam Bakırköy'den Beylikdüzü'ne mi koşacak?
Allah'ım! Allah'ım! Allah'ım!
Tamam baba.
Nasıl? Kızım nasıl? Benim biriciğim nasıl?
Tamam babacığım.
Benim kıymetlim nasıl kızım? Ne olur iyi de, ne olur bana iyi de.
Sakin ol, sakin ol babacığım. Annem iyi, gerçekten orada bak iyi. Heh, iyi.
Ananı mı soruyorum ben? Ananı mı soruyorum? Arabam nasıl? Arabam, arabam, arabam. Yavrum, yavrum ne olur az masraf var deyin, ne olur.
Şevket, arabaların altında kalasın inşallah.
Yani babacığım e, az kırık çıkık var demek istedin herhalde değil mi?
Ya baba. Annem ölümden döndü, sen hala araba diyorsun baba ama.
Fişfikleme lan ananı, kuntiz! Kuntiz! Geç şöyle şu tarafa. Biriciğim yavrum ben arabam demedim. Ay balam dedim. A Azerice yavrum bir tanem. Güzelim, güzelim. Güzelim dedim. Gözünü seveyim ne oldu bize ya? Nasıl bir şey geldi bizim başımıza? Allah'ım inşallah çok masraf çıkmaz.
Ay, babacığım ya, e, herhalde çok fazla kırık çıkık yoktur demek istiyorsun değil mi babacığım? Öyle demek istiyorsun hep.
Tabii canım, tabii canım. Cana geleceğine mala gelimini seveyim.
Bak, bak! Adamın içi gidiyor. Acısından atasözünü bile toparlayamadı. Yazıklar olsun sana Şevket. Piyangoda altın ikramiyeyi bulasın da akşamına biletini kaybedesin, o ikramiyeyi bir türlü alamayasın inşallah Şevket.
Öyle deme, öyle deme güzelim. Bak ben senin için hiçbir masraftan kaçınmadım. Gittim eczaneye de tentürdiyot aldım. Seni ameliyat falan etmediler değil mi? Bir şey yok değil mi? Bak bu tentürdiyot her şeyin ilacı, her...
Allah'ım.
Oğlum şu serumun altını kısın, çok yakmasın.
Ya babacığım ya saçmalama. Tentürdiyot da olacak iş mi? Hale bak.
Olur olur, şimdi ben bir bakayım dur. Anam bunun her yerleri gitmiş. Anam, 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 anam. Anam, tampon per, tampon per. Kaporta gitmiş. Motor nasıl motordu? <laughs> İyi, iyi. O çalışır durumda görünüyor Allah'tan. Ama nereden baksan yine çok masraf var ya.
Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun. Şevket, uyuz ol uyuz. Öyle bir uyuz ol ki kaşın kaşın kaşın. Allah kaşıyacak tırnak vermesin sana inşallah. Yahu ben burada hurdaya çıktım. Hala hesap yapıyorsun Şevket. İnsanlık mı bu ya?
Yavrum ben senin için söylüyorum bir tanem ya. Şimdi bunlar sağlık ayağına seni açıp kapatmasınlar diye söylüyorum ya. Buralar hep para tuzağı ya. Bak bu tentürdiyotı süreyim, hiçbir şey için. Neren ağrıyor göster bana. Neren ağrıyor bakayım? Anam, İbo tut. Döküldü anam, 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 anam döküldü. Elini kes ya, elini kes, elini kes. Baba, ziyan olmasın, elini kes.
Saçmalama baba! Ne yapıyorsun ya? Yok artık!
Evet. Merhaba.
Hoş geldiniz doktor bey.
Bakalım hastamız nasıl olmuşlar? Nasılsınız?
Aa, hesap da geldi. <laughs> Dosyada pek bir kabarık görünüyor. Doktor bey, ne olur yavaş yavaş söyleyin. Yaşayacak mıyım?
Efendim hasta olan eşiniz değil miydi?
Orası öyle de sen hesabı söyleyince ben yaşayabilecek miyim onu soruyorum.
Anlamıyorum ben, siz ne demek istiyorsunuz?
Beyefendi lütfen siz onun kusuruna bak. Hasta kendisi, hasta hasta. Cimrilik hastası. Hani orasından sıkarsın, alttan yalarsın ya. Öh! Öyle bir cimri bu hasta, bu sapık. Efendim şöyle mesela...
Ne o ya?
Neyin neresini sıktın sen?
O ne abi?
Gösteremiyorum ki.
Sen Şevket'le ilgili nasıl böyle bir şey dersin?
Gösterme zaten.
Ha?
Sen tarif et, İbrahim yapsın ne?
Derler ya, biliriz hepimiz bunu. Evde gelir hani sıkıyorsun alttan böyle yalıyor.
Kim bu ya?
Cimriler.
Ne yapar?
Dondurmacı olabilir belki.
Kızım yok mu böyle bir laf ya?
Tuttuğunu.
Var.
Yapma.
Var işte var. Ön grup kesinlikle görmüş, yaşamış.
Ay, ay, bir, bir, e...
Buyurun.
Evet, verelim hanımefendi.
Ha teyzem, söyle gözünü seveyim teyze.
Bu Anadolu lafıdır, cimrileri söylenir.
Ha?
Evet.
Üstten sıkar, alttan yalar, kimseye faydası olmaz.
Kar. Kurbanın olayım. Oh.
Evet, yani kendi harcar.
Cimridir yani, hep kendine gösterir.
Evet.
Ben o sonunu eklemedim ya, ondan belki siz yanlış anladınız.
Evet, sen şimdi doğru söyle, oradan alalım.
Şimdi ben onun çok en doğrusunu söyleyeceğim.
Teşekkür ederiz, sağ ol.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet, şimdi demek ki böyle söylersen oluyor.
Doktor bey siz ona bakmayın lütfen. Kendisi hastadır, pintidir, cimridir. Hatta size açılımını yapayım Anadolu'da. Derler ki buradan tutar, sıkar üstünü, alttan da yalar. Kimselere de vermez. Cimridir o cimri. Efendim misafirlikte biz misafirliğe gideriz.
Hı hı.
İkram olarak kolonya dağıtılır ya.
Hı.
Bu pinti yanına getirdiği küçük şişenin içine onları doldurur. Ondan sonra kendine kolonya yapar. Böyle cimri pintidir bu.
Ya sen doktor civarım, sen bırak onun ne dediğini şimdi. Kafasını kazada vurmuş ya o. Ne dediğini bilmiyor. Onun kafası yerinde değil.
Ne? Nasıl yani? E kafasını vurduğunu söylemediler bana. Hemen M R'a sokmamız lazım. M R'a, M R'a, M R, M R.
Ne emar, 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 ne emar, emar, ne emar? Emar, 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 ne emar sokuyorsun sen? Ya şaka da mı yapılmıyor sen Allah aşkına ya? Allah! Vurmadın değil mi biriciğim? Vurdun, vurmadın. Vursa böyle yerinde duramaz. Barın barın bağırır ya.
Ah ah Allah'ım, zamanında kafamı vuraydım da aklım başıma geleydi de sana varmayaydım Şevket.
Bak vurmamış. Neden? Çünkü çok mantıklı bir cevap verdi.
Doktor bey, annemin durumu nasıl?
Ayrıca bu nasıl köfte doktor bey? Gerçekten hiç yakıştıramadım özel hastanede. Çok kötü tadı.
Lan kuntis! Yemek mi söyledin sen?
Hastane yemeği, anneme gelen yemek. Hesaba dahil.
İyi iyi yavrum ye, sen gelişme çağındasın. Hepsini ye yavrum.
Ay çıldıracağım. İçim şişti resmen ya.
Kuntis insan gibi ye şunu.
Şşt! Doktor beyciğim, ne olur devam edin. Umut var mı benim için?
Efendim şimdi şoka dayalı e, travmatik trampasyon olduğu için e, arkadaşlarımız kompansasyon ve trombosit zerk etmişler.
Tromposite hiç gerek yok. Trompositi geri alın. Tromposit bizim evde var.
Ha.
Anam her yaz bize taze tromposit yolluyor. Vallahi dolabın difrizinde var. Masraf olur, ona gerek yok.
Şevket, ameliyat öncesi narkoz olsan çekilmezsin ya. Çocuklar ne olur yardım edin doktor bey. İyileşebilecek miyim?
Efendim yaptığımız tahliller sonucunda herhangi tehlikeli bir şey olmadığı kanaatini getirdik ya.
Şefim, hesap hesap.
Ha.
Hesabı yolla da şu günahımızı görelim bakalım.
Toplam kırk beş bin lira.
Babam bayıldı. Baba!
Müdahale etsenize doktor bey.
Hemşire! Hemşire müdahale edin! Müdahale serum serum takın serum.
Lan ne serum serum serum? Ne serum takıyorsun ben ya? Müdahale mi edeceğin müdahaleyi etmişsin zaten sen ya. Allah Allah ya. Doktor, bugün en büyük düşmanım sensin.
Ya doktor bey siz bakmayın babama, ne olur annem için ne gerekiyorsa yapın rica ediyorum. İyi olsun annem lütfen.
Evet, annem iyi olacaksa ben dalağımı, böbreğimi, ciğerimi, köftemi, her şeyimi veririm yani. Ye gerekirse beynimi bile veririm.
Olmayan şeyi nasıl vereceksin lan? Hı? Doktor, gerekiyorsa ben de kan veririm. Ama geri alırım.
Şevket, senin hiçbir şeyini istemiyorum ben. Hiçbir şeyini. Boşayacağım seni.
Bileceğim ben ne diyorsam ailemiz için diyorum ya. Onun için konuşuyorum ya. Doktor sen az önce kırk beş bin diyordun.
Hı.
Peki bize kaç olur şimdi bu?
Vallahi oluru bu yani. Olsa hastane sizin yani.
Ya kırk beş bine ben bunun yenisini alırım Allah aşkına ya. Alt tarafı iki üç tane çizik, üç dört tane ezik var be Allah aşkına. Ya ayağını da almayalım, o kendi kendine kaynar ya.
Allah'ım ya içim şişti. Bu adam öldürecek beni doktor bey.
Baba, söylemedim söylemedim. Az önce sanayiden Mehmet abi mesaj attı.
Ya ne diyor oğlum?
Arabayla alakalı baba.
Ne diyor?
<clears throat> Diyor ki, araba için yirmi otuz bini gözden çıkarsın diyor.
Ah, ah, hemşire! Müdahale, müdahale, serum bağlayın hemen.
Lan serum, serum, serum.
Serum, serum.
Ne serumu takıyorsun sen Allah aşkına? Ha bile müdahale hemşire, hemşire. Ne oluyor ya? Daha ne yapacaksın ya? Kanın mı emeceksin? Vampir!
Bana bak Şevket, daha kendini bile sigortalatamadın. Öde kırk beş bin lirayı da aklın başına gelsin.
Doktor sen şimdi bir adam gibi bir fiyat söyle de ayağımız alışsın ya. Bak, daha bu kızın doğumu var. Bu camışın mide fesatı var. Benim böyle giderse anjiyom var. Daha biz çok gelip giderek buraya. Şu adam gibi bir şey söyle hadi.
Ya Şevket Bey, eşinizin kaburgaları on üç yerinden takır tukur kırılmış. Üç ayrı profesör girecek bu operasyona.
Üçün birini alsa olmaz mı? Ya üç tane adamı sen niye oyalıyorsun ki ya? Gelsin bir tanesi ayağından girsin kafasından çıksın ya. Ya önemli olan yürüyen aksamı. O önemli olsun zaten kaportayı gördüğümüz yok.
Sen bundan böyle burnumun ucunu bile göremeyeceksin Şevket.
Ya kışlık montumun cebinde unuttuğum elli liram öyle söyleme gözünü seveyim. Ben ne yapıyorsam ailemin iyiliği için yapıyorum Allah aşkına değil mi öyle ya?
Ee, doktor bey affedersiniz. Benim de gözlerimde bir problem var. Gelmişken ona bir bakar mısınız rica etsem?
Fırsatçı! Kuntis! Fırsatçı kuntis! Doktor bey sen şey yapma ben ona eski gözlüklerimden veririm idare eder o. Sen şimdi şu bizim olayı bir çözüver, bir yardımcı ol bize ya.
Ya tamam tamam, ben kendi ücretimi yarısını almıyorum. Tamam mı?
Tamam.
Ama yani ameliyata girecek olan ekip var. Onların ücretleri var. Siz bu ücretin üstüne bir de yirmi bin lira daha ekleyin ya.
Hemşire müdahale edin, serum bağlayın hemen serum.
Lan o serumu takacağım bir tarafına artık ama. Serum, serum, serum bir adama bu kadar üstüne gelinmez ya. Durup durup masraf çıkarıyorsun ya. Oteldeki vallahi minibar gibisin gözünü sevdiğim ya.
Ya Şevket Bey, ameliyat ekibi olmadan nasıl girelim ameliyata? Onlarsız olmaz.
Ya bu ekip de ne kadar meraklıymış ameliyata girmeye ya. Kaç kişi giriyor bu ekip?
En az altı kişi.
Hiç gerek yok. Vallahi biz böyle hallederiz. Bu evladım Sinan ben ayaklarından tutarız. Kızım da kafasından tutar. Hep birlik yaparız bu ameliyatı. Hiç gerek yok.
Ay Şevket, sınır tanımayan hayvan. Kurbanlık koyun muyum ben Şevket? Kızım, babanız beni kesinlikle öldürmeye çalışıyor. Ben bu adamı boşarım, bir daha da barışmam.
Ay ya deme öyle. Anne babam şaka yapıyordu. Şaka şaka. Şaka yapıyorsun değil mi baba?
Ya öyle bir şey olmaz zaten. Yani alın o zaman eşinizi, gidin başka hastaneye canım.
Lan doktor sen de ne pazarlıkçı çıktın ya. Nuh diyorsun, peygamber demiyorsun ya. Biraz sen geleceksin, biraz ben geleceğim, biraz sen, biraz ben. Ortada aldım, verdim, böyle buluşacağız ortada ya. Allah aşkına. Sen söyle bakayım bir güzel fiyat. Elini ver, elini ver.
Ya...
Ya ver elini ya. Bir güzel bir fiyat söyle bakalım.
Ya dedim size işte ben ücretimin yarısını almıyorum. kırk üç bin, iki yüz elli bin, sekiz, on üç, dört, dört, tamam dört tam.
iki yüz bin, beş yüz bin, on milyon. Lan yine kandırdın ya beni be.
Ya olabilir mi böyle bir şey ya? Şevket Bey oldu olacak yanları alalım ortası kalsın. Allah Allah ya! Ben doktorum efendim, doktor tüccar değilim. Doktorum efendim. O zaman alın karınızı kırıkçıya çıkıkçıya götürün ya.
Ay yok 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 yok. Doktor beyciğim siz ona hiç şey yapmayın. Hasta o pinti pis pis cimri. Efendim ben bütün masrafları karşılıyorum. Hatta çocuklarımı da alacağım, bir güzel check-up'a sokacağım. Lütfen doktor bey beni tedavi edin. Beni buradan götürün.
Tamam.
Pis cimri.
Ye, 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 yeter, dur, dur.
Efendim Şevket.
Yeter, eğer bütün masrafları sen veriyorsan şu benim bademcikleri de aldıralım mı?